Değerli kullanıcılarımız, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda isteğe bağlı tam tevkifat ve kısmi tevkifat uygulamaları kapsamında yapılan mal ve hizmet satışları ile ilgili Datasoft Genel Muhasebe modülünde yapılmış düzenlemeler hakkında bilgi vereceğiz. İsteğe bağlı tam tevkifat uygulaması ancak alıcı ve satıcı arasında bir sözleşme ile yapılabileceğinden öncelikle hangi firmalarda isteğe bağlı tam tevkifat uygulaması yapılacağının belirlenmesi gerekmektedir. Bu nedenle Datasoft cari kartlara isteğe bağlı tam tevkifat uygulayıcısı adı ile yeni bir parametre eklenmiştir. Bu parametrenin seçili olduğu tevkifatlı işlemlerde program otomatik olarak tam tevkifat uygulamasına göre işlem yapmaktadır. Parametrenin seçili olmadığı carilerde ise eskiden olduğu gibi kısmi tevkifat uygulanmaya devam etmektedir. Ayrıca isteğe bağlı tam tevkifat uygulamalarına ait tevkifat tür kodları programda tanımlı olarak bulunmaktadır. İsteğe bağlı tam tevkifat ve kısmi tevkifat uygulamaları ile ilgili olarak kullanıcılarımızın hesaplamaları ve fiş kayıtlarını doğru olarak yapabilmeleri için hesap planında yapması gereken tanımlara değineceğiz. Genel Muhasebe modülünde Hesap Planı İşlemleri menüsü altında bulunan Hesap Planı kartı ekranımızı açıyoruz. Öncelikle tevkifatlı işlemlerde kullanılmak üzere tevkifat türüne göre hesaplanan K D V ve tevkif edilen K D V hesaplarını tanımlamamız gerekmektedir. Biz işlemlerimizde hesaplanan K D V için üç yüz doksan bir hesaplanan K D V, tevkifatlı K D V için ise üç yüz doksan iki diğer K D V hesabı altında işlem türlerine göre hesaplar tanımlayacağız ve birbirleri ile bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Hesaplanan K D V hesabımızda mal veya hizmete ait K D V oranı ve hesaplama şekli parametresini belirlememiz gerekmektedir. Hesaplanan K D V hesabımızda ayrıca hesap cinsinin K D V olarak seçilmesi gerekmektedir. Kaydet butonu ile hesaplanan K D V hesabı tanımımızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi kısmi bir tevkifat K D V hesabı tanımlayacağız. Kısmi veya tam tevkifat K D V hesabında ise hesap cinsinin K D V tevkifatı olarak seçilmesi gereklidir. İşlem yönünü satış olarak belirliyoruz. İşlem yönünün satış olarak belirlenmesinden sonra üç nokta butonuna basarak açılan pencereden işlem türünü seçiyoruz.
Tevkifat oranı program tarafından belirlenir. Kaydet butonu ile kısmi tevkifat K D V hesabı tanımımızı tamamlamış oluyoruz. Kısmi tevkifat kodunun tanımlanmasının ardından tam tevkifatlı işlemler için ayrıca bir tane de tam tevkifatlı hesap tanımlanması gereklidir. Tevkifat oranı onda on olduğundan bu hesabın tanımlanması zorunludur. İsteğe bağlı tam tevkifat hesap tanımında sekiz yüzlü tevkifat tür kodlarının kullanılması gereklidir. Tam tevkifat K D V hesabı tanımlamasını yapıyoruz. Kaydet butonu ile tam tevkifat K D V hesabı tanımımızı tamamlamış oluyoruz. K D V hesaplarının tanımlanmasından sonra tevkifatlı işlemlerde kullanacağımız mal veya hizmet satış hesabının tanımlanması, K D V ve tevkifat hesaplarının ilgili hesap ile ilişkilendirilmesi gerekmektedir. Biz bu örneğimizde altı yüz yirmi bir hesap kodu altında hesaplar oluşturup işlem yapacağız. Mal veya hizmet satışı hesabı tanımlarken tanımların doğru bir şekilde yapıldığına dikkat edilmelidir. Aksi halde hesaplamalar hatalı olacaktır. Hesap cinsi olarak stok seçimini yapıyoruz. Stok tipi seçimini satış olarak seçiyoruz. K D V hesabı olarak K D V oranını belirtmiş olduğumuz üç yüz doksan bir hesaplanan K D V altında tevkifatlı işlemler olarak tanımladığımız K D V hesabını seçiyoruz. K D V tevkifat hesabı alanında kısmi tevkifat işleminde tevkifat tutarının kayıt edileceği üç yüz doksan iki diğer K D V hesabı altında tanımladığımız tevkifat hesabını seçiyoruz. İsteğe bağlı tam tevkifat alanında ise üç yüz doksan iki diğer K D V altında tanımladığımız ve onda on tevkifat oranına tabi olan hesabımızı seçiyoruz. Mal veya hizmet satış hesabına ait tanımlamalarımızı yaptıktan sonra kaydet butonu ile kayıt işlemini gerçekleştiriyoruz. Gerekli hesap tanımlamalarımızı yaptıktan sonra örnek fiş için fiş işlemlerine geçiyoruz. Videomuzun başlangıcında da belirttiğimiz gibi isteğe bağlı tam tevkifat uygulaması sözleşmeye bağlı olduğundan hangi cariler için uygulanacağı cari kart detayında yer alan isteğe bağlı tam tevkifat uygulayıcısı parametresi dikkate alınarak yapılmaktadır. Örnek fişimizde öncelikle isteğe bağlı tam tevkifat uygulayıcısı parametresi onaylı olan firmamıza yapmış olduğumuz satışı göstereceğiz.
İlgili cari kart seçimimizi yapacağız. Cari kartımızda eğer isteğe bağlı tam tevkifat uygulayıcısı parametresi seçili ise tam tevkifat uygulanacaktır. Görüldüğü üzere satış hesabından sonra üç yüz doksan iki doksan sekiz sekiz yüz bir kodlu hesabımıza K D V'nin tamamı onda on oranında tevkifat tutarı olarak yansımıştır. İkinci örneğimizde kısmi tevkifat işlemi uygulamasını göstereceğiz. İlgili cari kart seçimimizi yapacağız. Cari kartımızda eğer isteğe bağlı tam tevkifat uygulayıcısı parametresi seçili değil ise kısmi tevkifat uygulanacaktır. Görüldüğü üzere mal veya hizmet satış hesabı aynı olmasına rağmen detayında isteğe bağlı tam tevkifat uygulayıcısı parametresi aktif olmadığı için fişimizde üç yüz doksan bir doksan dokuz altı yüz bir hesaplanan K D V yer almaktadır. Tevkifat tutarı ise ilgili işlemin tabi olduğu tevkifat oranı dikkate alınarak üç yüz doksan iki doksan sekiz altı yüz bir hesap koduna kaydedilmiştir. Kısmi tevkifat işlemi uygulanmıştır. Son olarak görüldüğü üzere kısmi ve isteğe bağlı tam tevkifat uygulamaları tevkifat oranlarına göre hesaplanarak ilgili hesaplara kaydedilmiştir. Bu videomuzda Datasoft Genel Muhasebe Programı'nda isteğe bağlı tam tevkifat uygulaması ve kısmi tevkifat uygulaması ile alakalı satış işlemlerine değindik. Örneklerle anlattık. Dinlediğiniz için teşekkürler.